Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Siz de bizimle stüdyoda buluşmak isterseniz ekrandaki adrese sesleniyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya getiriyoruz. Basit şeyler bunlar. Duygu Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ben Tülin Manço Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeniyim.
Çok güzel.
Hatta Aykut Bey de oradan mezunmuş. Çok güzel bir denk geldi.
Ah, enteresanlığa bakınız.
Evet.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız iyidir diye umut ediyoruz efendim.
Evet. Bulmaca, sudoku, böyle bilgi yarışmaları hep izlerim, severim.
Aa, oralarda varsınız. Çok güzel. Harikulade.
Şiir yazarım.
Ah.
Çok eğlence, aksiyon severim. Çok oyunbaz bir insanım.
Oyunbaz bir insansınız.
Aynen.
Çok güzel.
Yani voleybol, futbol, basketbol oynamak, izlemek, tabii bowlingmiş, satrançmış hiç fark etmez.
Her şeyle uğraşıyorsunuz. Çok güzel. Oynanabilecek her şeyde varsınız.
Aktif. Evet, evet.
Harikulade. Peki eşinizin de bilardo salonu varmış galiba.
Evet.
Bilardo oynuyor musunuz?
Evet.
Onu da oynuyorsunuz.
Yani onun da sayesinde öğrendim.
Çünkü o da oynanabiliyor.
Evet.
Harikulade. Peki ailede en iyi kelimelerle arası en iyi olan sizsiniz diye tahmin ediyorum.
Yani öyle diyor. Annem de fena değil. O bulmaca yönüm falan biraz annemden kapmışım. Yani çocukluktan onun çözdüğünü göre göre böyle başladık.
Ha. Tabii alışkanlık öyle ediniliyor. Harikulade bulmacılarda da iyisiniz diye anlıyorum ben.
Evet.
Şimdi o oyunlarla arası iyi olanlar genelde hırslı olur. Sizin var mıdır öyle hırsınız?
Yok, hırslı bir insan değilim.
Kaybederken sorun çıkaranlardan değilsiniz.
Yok yok, çirkefleşmem.
Hiç.
Yok.
Emin misiniz?
Hı hı.
Ben size inanmıyorum. <laughs>
Tamam, yaşayalım, görelim.
Burada zaten çaktırmazsınız canım. Ben normalde masaüstü oyunlarından bahsediyorum.
Ya tabii içten içe herkes kazanmak ister.
Evet.
Ama kaybedince de susar otururum yani.
Tamam, bakacağız. İnşallah kaybetmezsiniz. Nasıl rakiplerinizi şey yaptınız mı? Tarttınız mı? Sizce nasıllar?
Evet. Tarttım. Ozan Bey biraz ağır geldi.
Hı hı.
<laughs> Yasemin Hanım sessiz sakin, öyle olandan korkacaksınız derler.
<laughs> Evet. Evet. O da doğru.
Belli değil. Ama Aykut Bey'in de <laughs> film manço ortalama.
Aykut Bey zaten sizden mezun. <laughs> Ondan bir şey olmaz diye. <laughs>
<laughs>
Evet.
Yok. Onu da hiç ummadığımız bir puan alacağını düşünüyorum.
Çok güzel.
Bir bakmışım sonuncuyum. Hiç olsun canım.
Aa, Allah korusun, belli mi olur efendim?
Canım sağ olsun.
Tabii canım, zaten de.
<laughs> Ama işte öğretmen olunca da psikolojik baskı oluyor. Şimdi hani öğrenciler falan izleyecek edecek, rezil olmayalım da.
Hiç onu... Hiç öğrencilere buradan söyleyelim zaten. Burada neler yaşanıyor bir bilseniz. Çok merak ediyorlarsa.
Öğretmen olmak demek her şeyi bilmek demek değil tabii ki.
Çok doğru. Bir de zaten genelde bizim editörümüz burnunuzun ucundaki şeyi soruyor. Ve siz Fizan'a gidip bulmaya çalışıyorsunuz.
Biz uzağa gidiyoruz.
Genelde başımıza gelen şey bu oluyor. O yüzden o bilmemekten değil, görmemekten daha çok kaybediliyor kelimeler. Falan falan. Başlayalım mı yavaş yavaş?
Evet, güzel rahatladım şu an.
Oh iyi. Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor.
Dünyanın bir kaplumbağanın sırtında olduğuna inanan basamaklı piramitleri ve güneş takvimleriyle ünlü bir Amerika uygarlığı.
Maya.
Maya doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Koruyucu yatak kılıfı.
Koruyucu yatak kılıfı.
Hayır.
Harf alayım.
Alın tabii. Gelsin bir tane. Hayır, bu...
Ay ne diyorduk ona ya?
Evet ya işte.
Alez.
Alez doğru cevap. Beş harflilere geçtik. İsim soylu bir kelime soracağız size. Bakalım nasıl soracağız. Para miktarı, meblağ.
Tutar.
Tutar doğru cevap. Efendim batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Moda dünyasından geliyor. Yine beş harfli, yapıştıralım soruyu. Modası geçmişken yeniden moda olan.
Retro.
Retro doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yine isim soylu bir sözcüğe ihtiyacımız var şu soruyla. Aha şu, işte bu, şu soru. Gözleri bağlı Temis heykeliyle simgelenen kavram.
Harf alayım, hiç fikrim yok.
Alın, harf aldık.
Gözleri bağlı temiz heykeli. Bir harf daha alayım.
Tabii ki alın. Ya aslında tabii şey.
Ben şimdi Recep İvedik gibi harf alayım, harf alayım diye diye. <laughs>
<laughs> Yapmayın. Aslında çok uzak düşünmeyin. Çok yani bildiğiniz bir şey simgeliyor. Genelde
Ateist gibi bir şey değildi.
gözlerinin bağlı olması tarafsızlığı simgelemesinden.
Ha, adalet.
Adalet doğru cevap. Efendim altı harfli bir diğer aradığımız cevap birleşik kelime. İnanır mısınız? Aynı hecenin tekrarından oluşan bir birleşik kelime. Gelsin bakalım sorusu. Kanal değiştirmek anlamına gelen İngilizce kökenli zapping sözcüğünün dilimizdeki karşılığı.
Kanal değiştirmek.
Ne mesela ben mesela aynı hece tekrarı gibi düşünün.
Yani sıçramak, zıplamak, atlamak.
Civciv gibi bir şey bu. Şey gibi mesela ben zapping yapıyorum. Ne yapıyorum yani?
Geçiyoruz. Geç geç.
Geç geç doğru cevap.
Geç geç.
7 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Askerlikten geliyor soru. Buyursunlar.
Ha, tam ilgi alanı.
Kara ve hava kuvvetlerinde albaylıktan sonra gelen ve mareşalliğe kadar olan yüksek rütbeli subaylara verilen genel ad.
Miralay.
Değil. Ama söyleyin bildiğiniz.
Miralay, komutan, oraya ne sığarsa artık. <laughs>
Evet evet. Söyleyin aklınıza gelenleri.
Binbaşı,
Daha...
yüzbaşı,
Oo, yukarı yukarı, aşağı değil.
milyonbaşı.
Milyon başı doğru.
<laughs>
<laughs> Harf alın isterseniz.
Harf alayım.
Aldınız mı?
Evet, aldım.
Da R. Süre gidiyor bu arada, ona da dikkat.
Harf alayım.
Bir harf daha aldık. N.
General.
Aa, general doğru cevap. Duygu Hanım, 3200 puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız. Yalnız 1 dakika 40 saniye süremiz var. Biraz hızlı hareket etmemiz lazım artık. Patlayabiliriz sürede gibi bir durum var.
Tamam.
Devam edelim mi?
Edelim.
Hanımlar beyler, ikinci 7 harfli kelimemiz inanır mısınız bir deyimde kullanıldığı anlamıyla soruluyor editörümüz tarafından. Aha da sorusu şöyle. Olmak fiiliyle birlikte birinin hizmetine hazır olduğunu gerekli gereksiz göstermek için çevresinde dört dönmek.
Olmak fiili.
Yani nokta nokta olmak diye kullanıyoruz, nokta nokta değil.
Emrine amade olmak.
Tek kelime.
Harf alayım.
Harf verdik. Dört dönmek sözü bir ipucu.
Pervane olmak.
Pervane doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi soruyoruz. Buyursunlar. Halk ağzında mandalara verilen bir diğer isim.
Camış <laughs> deriz biz ama.
<laughs> O tek kelime değil yalnız. İki kelimeye ihtiyacımız var.
Harf alayım.
Harf verdik. Yumuşak G.
Sığırı.
Ha.
Su sığırı.
Öyle. Su sığırı doğru cevap.
Allah Allah, bu muymuş?
Salladınız mı?
Evet, yani sadece iki harfli su oturdu oraya ama hiç kulağıma aşina gelmedi yani.
Salladınız mı? Çok güzel oturdu ama. Bana da aşina gelmiyor.
Hani camış deriz, kömüş deriz falan.
Çünkü siz bayağı bir şey diyorsunuz.
Kastamonu yöresi olunca
Aynen, evet. Efendim 8 harflerden devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Kutlama tatlısı.
baklava olmuyor.
Yani ben de onu tercih ederim ama o değil.
Evet. Harf alayım.
Almanıza hiç gerek yoktu ama alın.
Sürede gidiyor.
Aynen, durdurun, bileceksiniz. Bir şey kutlayacağız mesela. Ne yeriz tatlı olarak?
Pasta.
Evet, nasıl pasta? Bol kremalı.
Üç harfli ne pasta olabilir ki?
Pasta.
Doğum günü mesela kutlayacaksınız. Ne olur?
Evet, doğum günü pastası da.
E işte o nasıl, ne pastadır o? Çikolatalı. Şimdi o böyle bir şey ıslaktır o. Yani kuru pasta değildir o. Kuru pastalar.
Yaş pasta.
Yaş pasta doğru cevap. Aa.
Aa.
Duygu Hanım.
Ya, vallahi aklım hep aromalara falan gitti böylece.
Aromalara gitti.
<laughs> Çilek, çikolata falan diyoruz ya hiç öyle.
Yapıştırsaydınız keşke. Onlardan bir şey çıkar.
Az daha gümbürtüye gidiyordu.
Evet efendim ya. Efendim şimdi 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var yine. Buyursunlar. Kromatik ahenk. Yine editörümüz döktürmüş. Kromatik ahenk.
Aynen.
Ahenk nedir efendim?
Uyum.
Heh.
Neyin uyumu olabilir?
Evet.
Kromatik. Harf alayım.
Harf verdik. 30 saniyemiz var.
Harf alayım.
Harf aldık abi. K.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Harf ver! Ha, evet.
Renk uyumu.
Renk uyumu doğru cevap. Şimdi bir birleşik kelime soruyoruz efendim. Yine 9 harfli gelsin bakalım. Akıl hastanesi anlamında eski bir tabir.
Akıl hastanesi. Deli, deli, tımarhane.
Evet.
Tımarhane.
Tımarhane doğru cevap. Tımar biraz kaba duyuluyor ama hasta bakımı demekmiş. Bu da altın bileziktir Duygu Hanım belli. <laughs> Lazım olursa bir yer.
Evet, sosyal derslerinden hatırlıyorum o tımar.
Gerçekten.
Evet.
Tımar, evet. Peki 10 harflere geldik. İki kelimeden oluşan bir tabir soruyoruz şimdi. Gelsin nasıl soru? 13 saniyemiz var. Hızlı olmamız lazım.
Ay ay.
Evet. Her iki yönden veya taraftan anlamlarında kullanılan söz dizisi. Her iki yönden veya taraftan.
Harf alayım.
Harf aldınız. Durdurun tamam artık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Her iki yönden.
İki.
Her iki yönden. Her iki taraftan.
Evet.
Söyleyin efendim, yön söyleyin.
Yönden. Sağlı sollu.
Sağlı sollu doğru cevap. 10 harfli ve son.
Ay ne stresli masaymış burası.
<laughs>
Gerçekten yani ıkına ıkına şey çıkarmaya çalışıyoruz.
Ama çıkardınız bayağı. Bence hiç fena değiliz. Yani bunu bilirsek müthiş olur ama. Efendim yine 10 harfli, iki kelimeden oluşan ve mastarla biten argo bir tabir soruyoruz.
Ben öyle bir insan değilim.
O kadar argo değil Duygu Hanım. <laughs> Yani muhtemelen ben de öyle değilim çünkü. Yani aklınızdan ne geçtiyse artık gelsin bakalım soru. Argo'da sözleriyle, davranışlarıyla karşısındakini kızdırmak, sinirlendirmek falan.
Harf alayım.
Ne yaptınız o an?
Harf alayım dedim, süre gidiyordu.
<laughs> Bir harf verelim, evet.
Sözleriyle davranışıyla karşısındakini kızdırmak, sinirlendirmek.
Heh.
Hmm. Argo olacak bir de bu.
Yani argo çok şey, argo diye düşünmeyin. Yani norm
Ben böyle laf sokmak, dokundurmak falan.
yani bir şey böyle, yani ne kadar nokta nokta bir insan dersiniz.
Gıcık kapmak. Gıcık kapmak.
Söyleyeyim, ilki o, ilki o.
Gıcık olmak.
Hayır, o size yapıyor.
Gıcık etmek.
Gıcık etmek doğru cevap.
Ay oh.
Hay çok şükür.
<laughs> Ay vallahi geçmiş olsun.
Vallahi size geçmiş olsun. 8500 puanımız var. Gayet iyi bir puan bence. Zaten buralarda varız diyordunuz.
<laughs> Aynen. 8500-9000'i görüyorduk diyorduk.
Evet, yani sağlam gittik. O yüzden 9000 için biraz fazla harf almış olduk ama bence gayet temkinli ve düzgün yarıştık.
Evet.
Sizce nasıl?
Bence de ya iyiydi valla.
Memnunsunuz sonuçtan.
Evet. Ama hakikaten ilk yarışmak istemiyordum da.
Çok güzel.
Neyse şimdi oldu bitti artık keyifle izlerim arkada.
Evet. Ha, hadi bakın bundan sonrasına bakacağız.
Evet.
Hanımlar beyler, Duygu Hanım'ı alkışlarla arkaya yolluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.
Çok teşekkür ederim.